Al canım benim. Sana o kadar blok yeter lan, daha ne yapacaksın? Yürü git.
Abi ben sana şunları atmamışım ya. Allah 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 git.
Yok kanka, ihtiyacım kalmadı.
Görünen sen niye bu mesaj var?
Şunu da şöyle hoppa. Adamlar en taşı koymuş haberin olsun. Adam geldi arkanda arkanda arkanda. Çok güzel aldık.
Oha.
T N T aldım hocam. Oha oha uçtu. Kırdık hocam. Ben bunu dövüyorum.
Diğeri bende.
Tamam rekt attım bunu. Oy. Onu çalayım da çalamadım. Helal lan sana.
Bana.
Tamam sağ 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 ben aldım.
Oo, sen hiç toplamamışsın.
Sağa ben aldım.
üç tane çıktı.
üç tane var bende.
dokuz tane var bende.
Al şunları.
Obsidian yapacağım. on git obsidian yap şunları. Hadi yürü.
Ben mi yapacağım? Ben şey toplayacağım oğlum.
Hadi git yap.
Elmas toplayacağım.
Ben toplayacağım, ben toplayacağım. Sen obsidian yap.
Tamam.
O görev bende.
Gir. Bak burada bir amacımız var hocam. Bed'i falan komple obsidian taşıyoruz. Obsidian'dan tank yapıyoruz. Milleti toksikliyoruz ve oyunu kazanıyoruz.
Sana kaç elmas var by the way?
altı var by the way bu arada.
Bende altı var by the way bu arada da. Bir geleyim ölmeyeyim yani, risk atmaya.
Adam geldi by the way bu arada da.
Öldük mü?
İki tane adam geldi. Ölüyorum ölüyorum. Bir canım var.
Bizim Beyza.
Hayır hayır. Öldüm.
Tamam, bende on iki tane var, sen sakin ol.
Aa, on iki tane züm...
Abi zümrütleri verdin mi?
on iki zümrüt gitti.
Geçmiş olsun.
Aa, kalbim acıyor.
Bende altı var by the way bu arada da. Adam geldi by the way bu arada da. İki tane adam geldi, ölüyorum ölüyorum.
Neyse gelsene fırına.
Sen niye?
Gelecek mi?
Yani gir fırına.
Tamam. Oh. Bir anda zümrüt madeni olduk. <laughs> Zümrüt geldi. <laughs> Tamam burada bir kırmızı var. Bir tane şey aldı. Sen nereye gidiyorsun? Reis aşağı in aşağı. Kaçma lan, gel buraya. Sende zümrüt var biliyorum ben. Aynen. İki tane, dört tane zümrütüm var toplamda.
Çek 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 çek. Tamam hadi sekiz.
A- arkadaşı geldi. Ar- Lavuğun arkadaşı biraz oynuyor.
Kaç bak kaç. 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 Sen dalıyorsun mal gibi.
Kaçıyorum kaçıyorum. sekiz tane oldu bak. Sek- Aynen.
Zümrüt mü?
Geliyorum oraya.
Tamam gel ölme.
Obsidian çekiyorum ve toksikliğe başlıyoruz. Şunu da al. Aa yanlış bastık lan.
Sen niye madene basma basmıyorsun?
Şunu bas. Tamam dur. Şimdi.
Tamam.
Şimdi bedi bir kaplayalım hocam.
Gel.
Bir kat odunla kaplayayım da.
Hepsi obsidian mı şimdi onun?
Evet şu anda obsidian. Bu, ama buna bir iki üç kat daha çıkacağız yani. Amacımız bu. Bir elmas lazım bize. Hatta sen ne yap biliyor musun? Sen elmasları topla kanka. Ben gidiyorum.
Sen de zümrüt topla.
Yok zümrüt toplamayacağım. Sen o işi hallet. Ben de base'e işte kalem basayım öyle şey yapayım. Tamam ben bayağı bir şey koydum ha. Şöyle yapalım. Ha. Oy. Şöyle yapalım.
Bu ne lan burası mı?
Hocam nasıl olmuş?
Kötü. Bir dakika.
Değil mi? Bence de. E, amacımız doğrultusunda olduğu için doğru yani. <laughs> İyi bir şey bu. Yukarıdan da gideriz.
Adam geliyor ha.
Nerede?
Ama adam obsidian olduğumuzu bilmiyor.
Ne, kim geliyor lan?
Geri döndü zaten. Geri döndü.
Ha tamam kaçtı. Tamam tamam tamam.
Ben o zaman geri kaçar. Kaçmamış, görmezlik gitmiş.
Aa geldi. Burada burada. Ben çıkıyorum yine geleceğim.
Info.
Tamam canım. Kırmaya çalışıyor da obsidian olduğumuzu bilmiyor salak. Öldürüyorum. Öldü.
Ne?
Tamam ki gireceğim. Öpüyorum seni, gelirsin yine.
Oha gay.
La yürü git. Otoboka gidiyor.
Takipçilerle yakın temas kurup.
<laughs> Yakın temas. Tamam şimdi bak. Şuraya ayar çektik tamam mı? Mis gibi oldu. Burası var ya.
Olmamış.
Çok harbi kale oldu kanka. Bak görüyor musun? Her yerden çıkış falan var böyle. Ana. Nereden geldi lan?
Görünmez olmuştur.
Tamam da nerede?
Ne bileyim ama.
Aa burada.
Dur.
A- attım aşağı.
Attın mı?
Aa, oha.
Oha.
Deli amına. Ya oğlum bütün şeyler gitti ya.
Gel bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceksin?
Buraya gel buraya.
Oğlum hayır lan.
Oğlum gel bir şey deneyeceğiz ya.
Heh, ne deneyeceğiz?
Ben bunu buraya açacağım. Atla bakayım buraya. Gelecek mi?
Yok bana geldi.
Of.
<laughs> Of. Kıyamam lan, morali bozuldu adamın.
Şimdi şunları alalım. Kafam karıştı alacağımla ilgili.
Aa burada şey varmış. Şöyle. Çıkalım hemen şuradan da. Aa adam gelmiş lan. Oğlum yol mu çekmiş bize? Hayır. Göt ya bilerek yapıyor.
Oha.
Oğlum yol çekmiş bu buraya. Çapraz oğlum çaprazdan yol çekmiş ya bu. Neyse.
Patlatırız.
Neyse kendi kalemizi kendimiz yaparız. Sabotajlanıyoruz ya.
Evet.
Oğlum sen <laughs> ya kafanı sıçayım senin. Sen de oğlum, sen de mi?
Ya kanka.
<laughs> Uzaktan bakalım nasıl duruyor. Oy. Çok güzel la. Dur bakayım. Boran Boran zümrütleri atsana zümrütleri. Bir kat daha şey çekelim, opsiyon çekelim. Oha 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 bu ne lan?
Bunları da kanka. Lazım olur kanka.
O, olur vallahi doğru diyorsun. Neyse dur. Bakalım.
Biraz daha mı obsidian yapsak ya?
Yapacağız tabii oğlum. Challenge o. Ya bak bu adam yine buraya yol yapmaya başlamış da.
Sende aynı elmas var mı hiç? İki tane falan.
Bir tane var. Al.
Bir tane daha lazım ya.
Aa yanlış yere kule kurdum lan.
Tamam. Bence güzel yer oldu.
Şurayı patlatayım da.
Ee, ben sana Protection dört yaptıracak malzeme getireceğim. Bize git. Obsidian kapla biraz da.
Şurası bir şey yapsın. Kaplarız kanka. Oha bir sürü şey var lan.
Adam bize gelmekte.
Tamam ben biraz opsiyon çekiyorum. Senin için.
Biraz mı?
Evet bir on iki tane daha kadar.
Oğlum agalar çekilin lan. Bizim agalar engelliyor.
Bunlar en, gerçek hayatta engel.
Oh, iki kat obsidyen oldu. Hadi bakalım gelip de kırsınlar.
Evet.
Oğlum bize bir sürü şey varmış.
Var mı?
yüzde iki yüz kaynak yapalım şunu.
Elmasları aldın mı?
Ha.
Aa, verdim.
Geri koydum.
Sana o zaman bir hediye vereyim.
Tamam. Oy. Morlarla Türk şey Aa, adam mı geliyor? Adam gelmiş.
Nerede?
Görünmez anasını satayım. Şeyde. Attım.
Gördüm.
Yo.
Evet, böyle attı. Bak.
Biraz daha patlatacağım. Burayı da patlatsak çok süper olur.
Ha. Oha kaç ateş topu geldi kanka?
Şuradan şey yapalım. Oha. Patladık mı lan?
Öldük kanka, kırıldık.
Yok da bir şey olmaz. Oha bende otuz dokuz tane şey var lan bu arada. Ya oğlum.
Ne?
Sıkıntılı mısın ya? Niye patlatıyor tipe bak. Ben biraz şey yapayım.
Chest'e bakarsan tüm ihtiyacın olan kaynakları görüyorsun.
Oha bu ne oğlum? Ya oğlum kulemizi patlatmış ya.
Büyük şerefsizlik.
Vallahi kırılıyoruz mu? Aa kırılıyoruz. Bizim agalar şey yapıyor lan. Öl lan. Hah.
Evet.
Yalnız burayı biraz tamir etmek lazım.
Ama biraz beş dakika sonra bitecek.
beş dakika sonra düşecek mi?
Evet, Zümrüt'ten sonra şey geliyor ya.
Kırmış lan bir tane obsidiyenimizi. Yaklaşmış.
Keşke yatak kırılmaması.
<laughs> Yatak kırma var. Yatak kırmadan sonra bir de ejderha var kanka.
Bak altı dakika var kırılmaya.
Oh ben biraz daha obsidiyen çekeyim ya. Öyle içimden geldi. <laughs> Adam geldi galiba. Adam mı lan bu ne? Ha bizim agaymış. Ya şerefsiz.
Hayal görüyor ama.
Bak lan dur ya gel gel. Öldüreceğim ben şunu dur. Hocam sen şunu sen.
Bekle. To.
Öldü mü?
Bak gö-, gördü eşyaları sıfırlandı.
Harbi mi? <laughs> Helal lan.
He. Gel bir.
Ay ne oldu lan? Ha.
Al şunları.
Bu ne lan? Oha kanka bu ne? <laughs> At yarısını şuraya.
Oğlum bu kadar demire ben bir ateş topu çekeyim ha.
Oha. Aa düştüm lan. Tutundum. Nasıl tutundum? <laughs> Oha.
Kanka. yirmi dört tane ateş topum var.
Adam geliyor. Oha. Oğlum yürü lan.
Ben de yapayım aynı.
Aynısını ben... <laughs> Oha. <laughs> Bu ne lan? <laughs>
<laughs> Adam söyleyecek daha alıyor diyor.
Kliplik anasını satayım. Bu ne lan? Ben de şunu atayım ben. <laughs>
İkinci Dünya Savaşı yaptım ha.
Harbi. Zümrüt'ün var mı hiç?
Ben de otuz beş tane.
Zümrüt var mı zümrüt?
Yok mu?
Ben bir yay çekeyim.
İlk defa geç çekiyorlar ama.
Harbi ilk defa yay çekiyorum lan. iki yüz on bir tane okum var yeter herhalde.
Bende de iki yüz otuz iki tane var. Yeteceğini sanıyorum. Allah Allah.
<laughs> Adam gelmiş lan. Oğlum siktir. Görüyorum senin ayağını.
Kırmaya mı geldin kanka?
Kırıya mı geldik? Ha, kolay gelsin. İyi ya. Aşağı düştü bir de. <laughs> Aha bak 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 bak. Sinirlendi. <laughs>
Şu köprü yumurtasını atalım şuraya da bir gidelim.
Allah.
Ben atıyorum. Köprü yumurtası.
Evet. Ya kırılma olsun da zaten otuz saniye kırılıyor. <laughs> Kaç tane ateş topum var?
dokuz.
<laughs> on bir tane var. Dur ben de bir tane köprümü alacağım. Tamam yataklar kırıldı. Oğlum gelin lan.
Daha var, daha var. Ya şurayı da bir şey yapalım ya.
Çıkmaz ki bunlar buradan.
Açalım hocam. Oğlum nasıl ıskalıyorum lan?
Birinci can on dört.
Ha?
A F K.
on dört canı var. Bizim base'e gidiyorum bir. Eşya alacağım. Atayım mı? Atıyorum köprüyü. A- ateş topu var mı?
Gitme. O.
Oha! Oy! Oha! Tamam yaşıyorum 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 yaşıyorum.
O.
Yaşıyorum. <laughs> yüz yirmi iki tane yapın ne lan? otuz altı tane var bende de.
<laughs> Sus artık diyorlar.
<laughs> Sus artık. <laughs>
Kanka kaç tane ateş topum var?
Bak bak bak. on, on üç tane kanka yeter mi? İksir falan yok bende. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu ne oğlum? <laughs> Bak şimdi sen şunu alsana bir. Al sana görünmezlik. Oha ama kafamı yersem olmaz böyle. Neyse otuz dört tane yapımdan bir tanesini de.
Attın mı?
Dur dur. Görünmezlik içeceğim ben de. Aç sen.
Ya. Aa, kör gözükecek ama.
Gözünsün oğlum, ne olacak? Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Oo bir sürü şey. Spam spam spam. Bas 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 bas. Bas bas bas.
Kanka öldür birini bak beni at.
<laughs> Bu ne oğlum?
Kanka ne yapıyorsun? Niye de almadın?
Daldım kanka. Al, aldık aldık aldık. Öldü biri. Aa öldüm lan. Hayır. Öldüm la.
O da öldü.
O da mı öldü? Dur. A- alman lazım, alman lazım.
Yok yok. İkisi de ölmemiş ki.
İkisi de ölmemiş. Pearl atmışlar lan. Ana. <clears throat> Oğlum ben güme gittim ya.
E kanka sen neden?
Neyse dur.
Ben bok yedim.
Aha geldi.
Adamlardan birini verdim.
Aa ikisi de geldi. Oğlum taktik yaptılar lan. Aha sen de yaptın taktiği. Oha. Adamlar da. Aha aldım birini helal. Eksi. Helal lan sana. İşte budur be.
Adamlar kıdırıcık diye şey yazıyorlar. Nasıl tutturuyorum ama?
Helal lan sana.
Üç canım vardı. Sadece o kadar atarak öldürdüm ha.
Budur be. <laughs> Gel bir daha. <laughs>
Biraz iyi oynuyorum ya.
Ya biraz toksik oynadık ya. <laughs> Ucundan böyle.
Arkadaşlar Ç T B Show Katniss R G yazabilir misiniz?
Arkadaşlar Katniss sıraya gel. <laughs> Katniss Boran attı.